Yerfa'u bihâzel kitabi akvamen ve yada'u bihi âkharîn. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ve kâle Resulü, Resulullah şöyle dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Şikayet ediyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle şikayette bulunuyor. Ya Rabbi, ey Rabbi, inne kavmi, şu benim kavmim var ya, ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ, bu kitabı terk ettiler ya Rabbi. Ya Resulallah, ey Allah'ın Habibi, terki bıraktık biz, top oynamaya başladık. Gençlerimiz, mektepteki çocuklarımız terki bıraktılar. Artık açtık biz onları. Bizim çocuklarımız Kur'an-ı Kerim'le, Allah'ın indirdiği nurla, Allah'ın kitabıyla kainat onun hürmetine doğuruyor. Allah'ın yeryüzüne indirdiği nurla top oynuyorlar. Ey Allah'ın Resulü, eyvah kardeşlerim, nereye gidiyoruz? Bu işin sonu nereye varacak? Kendimize çeki düzen verelim. Önce kendime söylüyorum, nefsime söylüyorum. Kur'an-ı Hakîm'e sahip çıkalım. Hocam nasıl sahip çıkacağız? Önce okuyacaksın, okutacaksın. Evladını Kur'an'a vereceksin. Benim evladım Hazreti Kur'an'a feda olsun. Canım, malım, her şeyim Allah'ın kitabına feda olsun diyeceksin. Bu Kur'an bize böyle geldi. Böyle geldi. Her şeyini, canını, malını, evladını, her şeyini feda eden insanlar vesilesiyle Hazreti Kur'an bize kadar geldi. Biz de şimdi Kur'an'la top oynamaya başladık. Ya. Elif, Lam, Ra. Bunlar hurufu mukatta. Bunların manasını sadece Allah biliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mana vermemiştir. Kur'an-ı Kerim'in sırlarıdır. Elbet manası vardır. Ama biz bilmiyoruz, iman ediyoruz. Allah'tan gelmiştir. Allah'ın kitabıdır. Kur'an'ın sırlarıdır. Bir mana gizlidir, bilmiyoruz. Kitabun enzelnahu ileyke. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu öyle büyük kitap ki biz onu sana indirdik. Niye indirdik? لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. İnsanları karanlıklardan nura çıkarasın. Resulullah bile sallallahu aleyhi ve sellem insanları Kur'an-ı Kerim'le karanlıklardan nura çıkara, çıkarabilir. Başka başka hiçbir vasıtası yoktur, vesilesi yoktur. Ancak Kur'an'la çıkarabilirsin. Kur'an olmadan, Kur'an'a bakmadan, Kur'an'ı yaşamadan, amel etmeden, okumayı bilmeden, öğrenmeden çıkamazsın. Karanlıklar içinde boğulur kal- kalırsın. Cehennemi boylarsın. Kur'an'a sahip çıkalım arkadaşlar. Önce öğreneceksin, okuyacaksın, evladını da Kur'an'a feda edeceksin. Ve bu olan olay, o kadar olay var ki şimdi gündem çok hızlı. Ama bu olay bütün olayların üstündedir. Türkiye'nin şu anda ayağa kalkması lazımdı. Kur'an-ı Kerim yerlerde geziyor ama hiç kınama dahi yok. Din İşleri Yüksek Kurulu, Kur'an'ı Koruma Kurulu var. Ey Din, Din İşleri Kurulu, ey Musafları Yazma Kurulu, Koruma Kurulu, neredesiniz? Ey altı yüz tane bakan, neye bakıyorsunuz? altı yüz milletvekili, neye? Bu kimin milletvekilisiniz siz ya? Bu milletin duygularına, bu milletin dinine, kitabına sahip çıkın. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ya mecliste bir tane adam yok mu kürsüye çıkıp da benim kitabımla kimse top oynayamaz. Benim kitabıma kimse hakaret edemez. Yakarım. Boğazını sıkarım. Boğazını keserim onun. Canımı veririm. Ya yok mu bir tane milletvekili ya? Bakanlar, nereye bakıyorsunuz? Kur'an'a bir bakın. Ey devlet ricali, neredesiniz? Bunlara hesap sorun. İçeri atın. Bu bizim kitabımız. Buna hakareti kabul edemeyiz. Kimse kabul edemez bunu. Ama sesiniz çıksın. Kınama yapın. Bir şeyler bekliyoruz sizden.
Mustafa Kemal'in büstü atılsaydı yerlerde, sürünseydi ne olurdu şimdi arkadaşlar? Herkes ayağa kalkmıştı değil mi? He? Kalkardı. O onun nutku yerlerde olsaydı, böyle hakaretler olsaydı bütün gündem o olurdu şimdi. Ama Müslümanların kitabı, Allah'ın kitabı. Ve kezalike uhayna ileyke ruhan min emrina. Allah diyor ki ruh indirdim, ruh. Ruh bizim, Kur'an bizim ruhumuzdur. Kur'an olmayan insan ölüdür. Ve enzelna ileyke nuran mubina. Allah diyor ki açık bir nur indirdim. Nur. Allah kita Allah'ın kitabı. Evet. Bütün ilimleri toplayın, bütün diplomaları toplayın, her şeyi toplayın. Allah'a yüzlerce, binlerce yemin olsun, Besmele'nin basının üzerindeki bir nokta yapmaz. Yapmaz. Bütün ilimler, bütün kitaplar, bütün kainat Besmele'nin üzerindeki bağının noktası yapmaz. Biz böyle inanıyoruz. Evet. Ama şunu iyi bilin dinsizler, Kur'an düşmanları. Bu Müslümanlar uyuyor ama bir uyandığı zaman kimse tutamaz. Kur'an-ı Hakim için canını verecek binlerce, milyonlarca insan var. O kadar da değil. Bir ses çıktığı zaman çok büyük ses çıkar. Bir yere kadar gider bu iş. Kur'an-ı Kerim'e hakareti hiçbir Müslüman kabul edemez. Susamaz, dayanamaz. Bizim D N A'mızla oynamayın. Sinir uçlarımızla oynamayın ey dinsizler, ey kitapsızlar. Bu millet necip bir millettir. Bu millet Kur'an'la yükselmiştir. İnna Allah yerfa'u hâzel bihâzel Kur'âni akvâmen. Allah bu Kur'an-ı Kerim'le bir takım kavimleri yüceltmiştir, yükseltmiştir. Şeref vermiştir. Ve fîhî zikrüküm, sizin Kur'an şerefiniz Kur'an'dadır. Bir Müslüman şerefini, izzetini Kur'an'dan alır. Bizim kitabımız namusumuzdan daha ötedir. Daha üstündür. Canımızdan, malımızdan, her şeyimizden vallahi üstündür. Bir Müslümanın itikadı budur. Böyle olması lazımdır. Evet arkadaşlar.
Allahu Teala daha kötü günler bizlere göstermesin. Kur'an-ı Hakîm'e hakareti hiçbir Müslüman kabul edemez. Yerinde duramaz. Yerinde duramaz. Çağlar, okyanuslar gibi çağlar. Arkadaşlar, biz de üzerimize düşeni yapalım. Hocam ne yapalım? Kur'an-ı Kerim'i oku. TikTok'a mı çok bakıyorsun? Kur'an'a mı çok bakıyorsun? Facebook'a mı çok bakıyorsun? Kur'an-ı Hakim'e mi çok bakıyorsun? He? Hangisini daha çok okuyorsun? Gazete mi okuyorsun? Kul huve nebe'un azim. Habibim söyledi ki o Kur'an var ya, nebe'ün azimun, büyük bir haberdir. Büyük bir haber. Haberler ondadır. Haberleri izliyorum diyorsun. Ne haberi? Yalan haberleri dinleme. Allah'ın haberlerini oku. Entum anhu mu'ridun. Ama siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i okumuyorsunuz, bakmıyorsunuz. Gündeminizde yok. Kardeşlerim, çoluğumuzu çocuğumuzu Kur'an'a feda etmekten başka çıkar yol yoktur. Bu mektepler çocuklarımızı zehirliyor, çocuklarımızı perişan ediyor. Ben Allah için söylüyorum size, kendinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu, torununuzu medreselere, Kur'an kurslarına vermekten başka çaremiz yoktur. Allah Azze ve Celle Kur'an'ı Hakime, Kur'an-ı Hakime yan gözle bakanların Rabbim gözünü çıkarsın. Kur'an-ı Hakim'i yıkmaya çalışanların Allah dünyaların ahiretlerini yıksın. Kur'an-ı Kerim'e hakaret etmeye çalışanların Allah yerin dibine geçirsin. Evet, tepkimiz neyse içimizden, kalbimizden, elimizden gelen tepkimizi, imandan kaynaklanan bu tepkimizi koyalım ve Allahu Teala bizi tepkili görsün karınca misali. Rabbim imanımızı muhafaza eylesin, kitabımızı sahip çıkmayı Allah hepimize nasip eylesin.